Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde çarpanlar ve katlar, asal sayılar, aralarında asal sayılar, EBOB, EKOK konularından çıkmış sorular, örnek sorulardan çözümler yapacağız. Bu sorulara nasıl yaklaşacağız? Farklı modellerdeki sorularda çözümlerimizin nasıl olması gerektiği hakkında bir bilgilerimizi paylaşacağız. Şimdi ilk sorumuzda başlayalım. Sorularımız arkadaşlar kolay ve zor seviyede sorulardan gelecek. Karışık olarak hazırladım. Bir eve gelen misafirlerin her birine eşit sayıda üç bardaktan fazla çay ikram ediliyor. üç bardaktan fazla olacak. Misafirlerin sayısı altıdan fazla olduğuna göre içilen çay sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani burası dört, beş, altı ve daha fazlası olabilir. Burası yedi, sekiz, dokuz ve daha fazlası olabilir. O zaman ne yapıyoruz? Biz çarpanlarımıza bakıyoruz arkadaşlar. Burada beş kere yedi otuz beş, bakın. beş ve yedi oldu. Yani şöyle düşünebiliriz. beş bardak ve yedi misafire ikram ettik gibi düşünebiliriz. Buraya baktığımızda arkadaşlar üçe on dokuz olur. üç kurtarmıyor. Başka da çarpanımız yok. bire elli yedi zaten bir olduğu için almıyoruz. seksen beşe bakalım. seksen beşte beşe on yedi olabilir. doksan birde yediye on üç oluyor. Yani burada kurtarmayan değerimiz elli yedi olmuş oluyor. Çarpanlar ve katlar konusundan gelen bir sorumuz da arkadaşlar. Sınavda bu şekilde veya buna benzer mantıklarda karşımıza gelebilecek bir soru tipi. Geldik ikinci soruya. Arkadaşlar bu soru tipleri sık sık hazırlanıyor. Bu şekilde şekillerin içerisine değerler verip bunun ne anlama geldiği, buradan nasıl bir sonuç çıkaracağımız bize öncelikle izah ediliyor. Sonra çözümünü istiyor. Burada e, içine verilen sayının asal çarpan sayısını buluyormuş. O zaman seksen dördün asal çarpan sayısı böldüm ikiye, böldüm ikiye, böldüm üçe ve böldüm yediye. Kaç tane? bir, iki, üç tane seksen dördün asal çarpanı var. on yedi asal sayı olduğu için bir tane asal çarpanı olur ve cevabımız üç çıkmış olur. Geldik başka bir soruya. Yine kolay bir soru. Zikzak olarak gidiyorduk. beş kere bir beş, beş kere beş yirmi beş, üç kere yirmi beş yetmiş beş, üç kere yetmiş beş iki yüz yirmi beş, iki tane iki yüz yirmi beş dört yüz elli, iki tane dört yüz elli de ne oluyor? dokuz yüz oluyor. Ne yapacakmışım ben? dokuz yüz ile yani A ile yetmiş beşi toplayacakmışım ve dokuz yüz yetmiş beş sonucunu elde edeceğim. Geldik farklı bir mantıkla soruya. Bakın yine çarpanlarla ilgili bir soru.
Yine e, arkadaşlar M E B'in sorularından bir tanesi. Her birinin alanı yüz seksen santimetre kare olacak. Şöyle bir tanesinin alanı A ile B'yi çarptığımızda yani A çarpı B yüz seksen olacak. Bunun çarpanlarına bakacağız demek ki. Ama bir şartımız var. Şekilde diyor ki iki kısa kenarın toplamı bakın bir uzun kenardan küçük olacak. Ama üç tane kısa kenarı toplarsam bir uzun kenardan büyük olacak. Buradaki çarpanımızı buna göre seçeceğiz arkadaşlar. Ben burada dokuz çarpı yirminin yüz seksen ettiğini biliyorum. Bakın e, burada altı çarpı otuz da seçebilirsiniz. beş çarpı otuz altı da seçebilirsiniz ama buradaki şartı sağlaması için kısa kenarımız dokuz olursa bakın dokuz, dokuz, dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi. Burası yirmi. Fazla oldu. Buraya gelelim. dokuz, dokuz, on sekiz. Burası yirmi az oldu. Evet, şartımızı sağlıyor. O zaman kısa kenarımız dokuz, uzun kenarımız yirmi olursa çevremiz ne olur? yirmi dokuz çarpı ikiden elli sekiz sonucunu elde ederiz. Bu kadar basit bir soruydu. Geldik başka bir sorumuza. Verilen sayı bulmacasında boyalı olmayan karelere birden yediye kadar olan sayıları yazacağız arkadaşlar. Buna göre A artı B kaçtır? Sudoku mantığında yapılan bir soru. Boş zamanlarınızda sudoku çözmenizi öneriyorum. yirmi dört ile kırk ikinin ortak çarpanlarından gideceğiz. Bakın kırk iki ve yirmi dördün çarpanı altı, altı kere yedi kırk iki, altı kere dört yirmi dört. Buraya yedi ekledim. yedi olursa on dört olması için aşağı doğru bakın burası olur. iki kere yedi on dört. Eğer burası iki ise yirmi dört olması için buradaki iki çarpanın on iki olması gerekir. O zaman on iki olması gerekirse bakın buraya dört, buraya üç ekledim. Aşağı doğru baktığımda dört kere altı yirmi dört oldu. Buraya bir eklersem yirmi dört çarpanımız kalmış olur. Şimdi birden yediye kadar olacak. biri yazdım, ikiyi yazdım, üç, dört, beşi yazmamışım. beş, altı, yedi. Şu anda şartlarımız sağlıyor. Demek ki üç kere beşten A on beş, beş kere birden B beş olacak. on beş artı beşten cevabımız yirmi olmuş olacak. Bakın bir EBOB sorusuydu, ortak bölen sorusuydu. Geldik. Şimdi asal sayılarla ilgili bir sorumuz geliyor. Sorumuza dikkat edelim arkadaşlar. Bir tane asal çarpanı olanlar siyah kutuya. Bir tane asal çarpanı olanlar bir asal sayılardır. Geldim. Bakın burada siyah kutu bir tane. Başka asal sayım var mı? Yok. iki. Bir tane asal çarpanı olanlar mesela ikinin kuvvetleri iki üstü iki, iki üstü üç, iki üstü dört, iki üstü beş gibi. Yani sadece iki, sadece üç çarpanı olanlar. seksen bir üç üstü dörttür. Bakın bunun bir tane çarpanı var. Buradan geliyorum başka başka yüz yirmi sekiz iki üstü yedidir. Bir tane çarpanı var. Bunlar siyah kutuya gitti.
İki tane asal çarpanı olanlar mavi kutuya. Şimdi diğerlerine bakacağız. yüz beşin kaç tane asal çarpanı var? Böldüm üçe otuz beş, böldüm beşe yedi, böldüm yediye bir. üç tane çarpanı olan varsa kırmızı kutu. Demek ki yüz beş kırmızı kutuya geldi. doksan altının çarpanlarına bakalım. Böldüm ikiye kırk sekiz, böldüm ikiye yirmi dört, böldüm ikiye on iki, böldüm ikiye altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. iki ve üç olduğu için iki tane var. Maviye aldık. Şimdi yirmi dörde geldik. yirmi dört bakın buradan aşağısı iki tane var. Onu da maviye aldım. on sekizin bölenlerine baktığımızda on sekiz, böldük ikiye dokuz, böldük ikiye, böldük üçe üç, böldük üçe bir. Bakın on sekizde de iki tane var. O zaman bunu da maviye aldık. ikiye böldüğümüzde on beş, otuz o. üçe böldüğümüzde beş, beşe böldüğümüzde bir olduğu için bunu da kırmızıya aldık. Hepsinin sayısı eşit olacak. Bakın üç tane sarı var, üç tane mavi var. Demek ki üç tane kırmızı olması için buradaki kahverengimizin üç çarpanı olması lazım. Asal çarpanı. Şıklara gelelim. Hangisinin üç tane asal çarpanı var? doksan. ikiye böldük kırk beş. beşe böldük, pardon üçe böldük dokuz, on beş. üçe böldük beş, beşe böldük bir. Bakın iki, üç ve beşe bölünüyor. üç tane çarpanı var. E diğerler olmaz mı? Bakalım isterseniz. ikiye böldük yetmiş iki, ikiye böldük otuz altı, ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz. dokuz artık üçe bölünür. iki tane çarpanı var. Bakın diğerlerinde siz deneyebilirsiniz. on bire bölünür. Buradan da yine bakıyoruz arkadaşlar. Cevabımız A çıkmış oluyor. Geldik yedinci sorumuza. Bir ekok sorusu. Aslı hemşire dokuz günde bir, Elif hemşire on iki günde bir nöbet tutuyor. dokuz ile on ikinin ekoku kaçtır arkadaşlar? on iki, yirmi dört, otuz altı, dokuz, otuz altıda buluşturuyorum. Hocam ben öyle kafadan yapamıyorum. E tamam, zaten yöntemi biliyorsun. ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bire üç, üçe böldüm bir. Bakın hepsini çarpıyorum. iki kere iki dört. dört kere üç on iki, üç kere on iki otuz altı. Çarpanlarımız buradan çıkmış oluyor. Devam ediyoruz sekize. Yukarıda üslü biçimde ifade edilen A ve B sayılarının en küçük ortak katının en büyük ortak bölenine. Evet, şimdi bakın bu da bir model sorumuz. Bu soruları nasıl yapıyorduk? Ekoku bulurken bakın hemen yazalım. Ekoku bulurken yukarıya ortak bölenlerden büyük olanları iki üzeri dört, üç üzeri üç, beş üzeri iki aynı ve ortak bölen olmayanları yazıyoruz. EBOB'u bulurken ortak bölenlerden küçük olanları Buradan üç üssü ikiye beş üssü iki aynı yazıyoruz. Ortak olmayanları yazmıyoruz arkadaşlar. beş üssü ikiler gitti. yirmi yedinin dokuza bölümü, bakın şurası yirmi yedi. yirmi yedi bölü dokuz. Buradan kaç kaldı yukarıda? üç kaldı. on altının sekize bölümü iki kaldı. Bir de yukarıda yedi var. iki kere üç altı. altı kere yedi kırk iki oluyor. Aşağıda bir şey kalmamıştı. Cevabımız kırk iki çıkar. Uzunlukları yedi yüz santimden fazla olan eşit uzunluktaki iki demir çubuk hiç artmayacak biçimde otuz ve otuz altı santim uzunluğundaki eş parçalara ayrılmış. Bakın yedi yüz santimden fazla olacak parçalarımız küçük. Bunları artıracağım. Yani katını alacağım ama yedi yüzden fazla olacak. otuzda otuz altıyı şuraya yazdım. Ekok için hazırladım. Bu parçalarla tabureler oluşturulacak. En az kaç tabure oluşturulur? ikiye böldük on sekize on beş. ikiye böldük dokuza on beş. üçe böldük üçe beş. üçe böldüm bir. beşe böldüm bir. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. üç kere on iki otuz altı. beş kere otuz altı yüz seksen. yüz sekseni katlayarak gideceğim. yüz seksen. Devam ettim. üç yüz altmış. Devam ettim. beş yüz kırk. Hala yedi yüzü geçmedim. Bir daha yüz seksen eklediğimde yedi yüz yirmi sonucuna ulaşmış olurum. Şimdi yedi yüz yirmi ile otuz santimlik kaç çubuk elde ederim? Sıfırlar gitti. yirmi dört tane çubuk elde ederim arkadaşlar. dört tanesiyle bir tabure elde ediliyor. yirmi dört bölü dörtten altı tabure yeşilden bulmuş oldum. yedi yüz yirmi ile otuz altılık kaç tane bulmuş olurum? Çünkü burada her bir ayağım otuz altı, yirmi tane bulmuş olurum. yirmiyi de dörde bölüyorum. dört ayaktan bir tabure elde edildiğim için beş tane de buradan kırmızı veya kahverengi tabureden elde ettim. altı artı beşten o on bir sonucunu elde ediyoruz. Diğer sorumuz, bir zeytinyağı üreticisi ürettiği zeytinyağlarının yağının yarısını iki yüz elli litrelik, diğer yarısını da arkadaşlar dört yüz mililitrelik şişelere koyuyor. Bakın yarım yarım dediğine göre ikisine de eşit miktarda var. Yani iki yüz elli ile dört yüzü ben katladığımda eşit miktara ulaşmış olacağım. Yani burada yine bir ekok sorusuyla karşı karşıyayım. Burada dört yüz dört yüz sayarsak bakın katını dört yüz, sekiz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz ve iki bine geldik. Şimdi iki yüz ellinin katlarını iki yüz elli beş yüz olur, bin, bin beş yüz, iki bin. Yani bunlar iki binde ilk defa ekokta buluşurlar. iki binde ekokta buluşuyorsa iki bin bölü iki yüz elliden birincisinden sekiz şişe buradan elde etmiş olurum. iki bin bölü dört yüzden buradan da beş şişe elde etmiş olurum. beş kere iki on, yani ben buraya beş çarpı iki yüzden bin T L para harcarım. sekiz çarpı yüz elliden bin iki yüz T L'de buraya para harcamış olurum. Şimdi bu üretici şişelerin tamamını satarak sekiz bin T L'den fazla gelir elde etmiştir. Şimdi bakın burada işler değişiyor. Şöyle düşüneceğiz. Ben A şişesinden sekiz tane, B şişesinden beş tane satacaktım. Toplamda ne olacaktı? iki bin iki yüz lira gelir elde edecektim. Peki B'den on, A'dan on altı tane satsaydım o zaman dört bin dört yüz lira gelir elde ederdim. Bakın sekizi geçmedim. B'den on beş, buradan yirmi dört tane satsaydım altı bin altı yüz olacaktı. Bakın her seferinde iki bin iki yüz artırıyorum. Buradan yirmi, buradan sekiz daha eklediğimde otuz iki satsaydım, e, altı bin altı yüze iki bin iki yüz daha ekleyelim. sekiz bin sekiz yüz lira elde etmiş olacaktım. O zaman kaç tane sattım bakın. otuz iki tane A şişesinden, yirmi tane toplam B şişesinden satarsam elli iki tane olur ve bu şekilde sekiz bin sekiz yüz lira gelir elde etmiş olurum. Dikkat edin, ilk bulduğumuzu artırıyoruz. Bu sorularda genellikle öğrencilerimiz şurayı birinci bölüm bulduktan sonra şaşırabiliyorlar. Bunu artırarak, şişe sayısını artırarak devam edeceğiz. Yani gelirimizi biz iki binde değil de sekiz bin sekiz yüzde buluşturmuş olacağız. Buna dikkat ediyoruz. iki bini artırarak devam edeceğiz. Yani burada şişe sayılarını artıracağız. Evet, bir kaldırım çalışması. Kaldırım aynı noktada başlayıp aynı noktada biteceğine göre yine bir ekok sorusu. kırk ve yetmişin ortak katı olacak. kırk ile yetmişin ortak katı kaçtır? Bakın ekokunu alacağım. Ben önce ikisini de ortak bölen ona bölüyorum. Burada yedi, burada dört kaldı. ona bölmek demek iki ve beşe bölmek demektir. Ayrı ayrı arkadaşlar, buna dikkat edin. Ben hızlıca yapmak için yaptım. dörde böldüm bir. Aralarında asal olduğu için yediye böldüm bir. Bunları çarpıyorum. dört kere yedi yirmi sekiz çarpı ondan iki bin sekiz yüz elde ediyoruz. iki bin sekiz yüzü kırka bölersem buradan arkadaşlar yetmiş tane elde ederim. iki bin sekiz yüzü Sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır? E zaten kırka bölünce bulmuşuz. Ben ikisinin toplamı gibi gidiyordum. Soruyu tam okumak gerekiyor. Soru bitmiş bu şekilde. Geldik on ikinci sorumuza. Arkadaşlarıyla sinemaya gidecek olan Sercan kendisi ve arkadaşları için birer tane sinema bileti almış. Biletlerimiz şu şekilde. Ödediği toplam ücrete eşittir. Buna göre Sercan en az kaç tane sinema bileti almıştır? Yani on altı ile on ikinin katı olacak. on altı, otuz iki, kırk sekiz, on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz. Bakın yani ben dört tane bundan, üç tane bundan alsam aynı parayı vermiş olurum. Toplam yedi tane sinema bileti almış oluruz fiyatlar eşit olduğunda. Evet, yine güzel bir soru, model bir soru arkadaşlar. Bu tip sorudan çözmediyseniz ilk başta biraz zorlanabilirsiniz. Bu mağazanın Ekim ayı boyunca A marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam, B marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kâra eşittir. Maliyet, satış. Yani burada kaç lira e, kar elde etmiş? bin iki yüz lira karımız var. Satış fiyatından maliyetini çıkartıyoruz. altı bin yedi yüzden beş bin iki yüzü çıkartırsak bin beş yüzde burada karımız var. Buna göre bu mağaza Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka cep telefonlarının toplam sayısı en az kaç tanedir? Şimdi bin beş yüz ile bin iki yüz kaçta buluşur arkadaşlar? Hemen buna bakalım. bin beş yüz, bin iki yüz, ikisini de yüze bölüyorum. Hop hop gitti. on iki ve on beş kaldı. Şimdi üçe bölelim. dört burada kaldı, beş burada kaldı. dörde ve beşe bölelim. Gitti. Hocam ikiye bölüp üçe bölüp sırayla gitmediniz. Ekok aradığım için en çok bölenleri bulduğum anda mevzu bitiyor arkadaşlar. dört kere beş yirmi, üç kere yirmi altmış, altmış çarpı yüz altı bin oluyor. altı binin içerisinde bin iki yüz kaç tane var? beş tane var. Peki altı binin içerisinde bin beş yüz kaç tane var? dört tane var. beş, dört daha toplam dokuz tane telefon satmış oluruz. Geldik başka bir sorumuza. Burada bakın istediğimiz şey ne? Sorumuza dikkat edelim. Hangi markayı tercih edersek edelim azot miktarlarımız eşit oluyor. Azot miktarı. He, elli kiloydu. elli çarpı yüzde yirmisi azotsa gitti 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 gitti. Ben bundan on azot alıyorum. Buradan alıyoruz arkadaşlar. Bakın elli çarpı kırk dört bölü yüzden buradan gitti. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. Buradan da yirmi iki alıyorum. Bakın azot miktarları eşit olması için on ile yirmi ikinin eşit olması lazım. on ile yirmi ikinin ekoku arkadaşlar kaçtır? yüz on mudur?
yirmi ikiyi beş ile çarparsak, buradakini de on bir ile çarparsak olur. Bakın beş kere yirmi iki yüz on, on bir kere on yüz on. Yani, yani ben ne yapmışım? Bundan on bir çuval almışım ya da bundan beş çuval almışım. Aynı ihtiyacımı görmüş oluyorum. on bir çuval buradan alsaydım. on bir çarpı yetmişten yedi kere on bir yetmiş yedi, sıfırını ekledim. Eğer beş çuval buradan alsaydım beş çarpı yüz altmış, beş kere on altı seksen, sıfırını attık sekiz yüz. Aradaki fark kaç lira? otuz lira. Yani ben ne yapardım? Markayı farklı tercih etseydim otuz T L daha fazla ödeme yapardım. Evet, buna göre sarı renkli karelerde yukarıdaki sayıların yazılması durumunda kırmızı renkli kareye yazılması gereken doğal sayı kaçtır? Şimdi şartımız şuymuş arkadaşlar. Mavi renkli karelere yazılan sayılar sağındaki ve solundaki sarı renkli karelerle aralarında asalmış. Ve mavinin iki tane asal çarpanı varmış. Tamam. Kırmızı renkli kare ise mavilerin toplamıymış. Başka bir şart istemiyoruz. Şimdi sarının asal çarpanı kaç? iki. Sadece otuz ikinin. Çünkü iki üssü beş. kırk beşin asal çarpanları üç ve beş. doksan birin asal çarpanları yedi ve on üç. altmış altının çarpanları iki, üç ve on bir. ikiye bölersek arkadaşlar otuz üç, üçe bölersek on bir, on bire bölersek bir olur. Asal çarpanlarını eğer kafadan yapamıyorsanız bir kenarda şu şekilde yavaş yavaş adım adım mutlaka yapın, yanına yazın. Şimdi şuradan başlayalım. Aralarında asal olması için hiç ortak bir çarpan olmayacak. En az olması için küçükten başlıyorum. iki gitti. üç gitti. Demek ki beş ve yedi yazabilirim. Yani buradaki otuz beş olabilir. Şimdi şuraya geldim. iki ve üç gitti. Aralarında asal olması için. E beş de gitti. O zaman ben buraya yedi ve on bir yazarım. yedi kere on bir yetmiş yedi yazabilirim en az. Bakın ortak asal sayı olmayacak. üç ve beş, yedi ve on üç gitti. Yani iki ve on bir kaldı. iki kere on bir yirmi iki olur buradaki sayımız. iki, üç, beş, yedi, on bir oldu. Bu araya bakalım. iki gitti, üç gitti, beş var, yedi gitti, on bir, on üç gitti. on üçten sonraki ilk asal sayımız on yedi. beş kere on elli, beş kere yedi otuz beş. Yani buraya da seksen beş yazabilirim. Toplayalım. beş, on, on yedi, on dokuz. on dokuzun dokuzu, yedi, üç daha on, iki daha on iki, sekiz daha yirmi bir de elde var. yirmi bir, yani kırmızıya iki yüz on dokuz yazmış oluruz. Tekrar söylüyorum, asal çarpanlarını buluyoruz. Sonra araya gelecek sayılar ortak asal çarpanı olmayacak en küçük asal sayılardan iki tane alıyoruz. Çünkü iki tane asal çarpanı varmış ve sonra bunları bulup topluyoruz. Geldik on altıncı sorumuz, aralarında asal sorusu. altı ile A aralarında asaldır. O zaman altmış bir olabilir. Çift sayılar olmaz. altmış üç olmaz. altmış beş olur. altmış yedi olur. altmış dokuz olmaz. B ile sekiz aralarında asaldır. Tamam. on sekiz olur. yirmi sekiz olmaz. otuz sekiz olur. kırk sekiz olmaz. elli sekiz olur. altmış sekiz olmaz. yetmiş sekiz olur. seksen sekiz olmaz. doksan sekiz olur. Ortak şey yok. Şimdi B sekiz sayısından küçüktür. Buradaki sayımız on sekizden küçük değil, otuz sekizden küçük değil, elli sekizden küçük değil. Yani ya yetmiş sekiz olacak ya doksan sekiz olacak. Bu şartı sağlayan kaç farklı A artı B değeri vardır? Şimdi A değerlerimiz bir, beş ve yedi. B değerlerimiz, buradan bakıyoruz arkadaşlar, ilk değerlerimiz yedi ve dokuz. Yani bir artı yedi sekiz eder. bir artı dokuz on eder. beş artı yedi on iki eder. beş artı dokuz on dört eder. yedi artı yedi on dört eder. yedi artı dokuz on altı eder. Neden hepsini aynı, aynı ayrı ayrı yaptım bakın tekrar. Çünkü sağlayan farklı değerleri istiyor. Bakın şu ikisi aynı on dört olduğu için birine dikkate almıyorum. Toplam beş tane olmuş oluyor. Yazmasaydık altı cevabını verebilirdik. Bu riski göze almıyorum. Evet, burada sorularımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoyu arkadaşlarınızla da paylaşın. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.